Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Çocuklarımız camiye daha fazla gelsinler, onlar camide daha fazla bulunsunlar diye cami, market, oyuncak ve kırtasiye projesi başlattık. Bunun vesilesiyle çocuklarımız hem camiye gelip namazlarını kılıyorlar, hem de namaz sonralarında cami marketimizden istedikleri yiyecekleri ve içecekleri alıp gidiyorlar. Bunun vesilesiyle de çocuklarımız müezzinlik yapmayı öğrendiler, müezzinlik yapıyorlar. Kur'an-ı Kerim okuyorlar, ezan okuyorlar, ilahi söylüyorlar. Aynı zamanda vakit namazlarının sonralarında çocuklarımız birçok çeşitli oyunlar oynuyorlar. Masa tenisi, langırt gibi oyunlar oynuyorlar camimizde. Bizler onlar için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Çocuklar bizim geleceğimiz, onlar bizim için çok önemli.
لا نفرق بين أحد من رسله.
Evde namaz kılarken diyorum dede camiye gelelim, dedemle beraber camiye geliyoruz. Teravih namazını kılıyoruz. Hoca hediyeler veriyor.
Camiye geliyoruz. Ben müezzini, müezzinlik yapıyorum. Kur'an okuyorum.